Bende kandan gözü yaşımdan var bilen mi söz Allah'ım. Bende kandan gözü yaşından var bilen mi söz Allah'ım. Var bilen mi söz Allah'ım. Var bilen mi söz Allah'ım. Allah'ım. Mazlumun yaşını silmek bana verir haz Allah'ım. Mazlumun yaşını silmek bana verir haz Allah'ım. Bana verir haz Allah'ım. Bana verir haz Allah'ım. Allah'ım. Kutsal kavga defterine beni şehit yaz Allah'ım. Kutsal kavga defterime beni şehit yaz Allah'ım. Beni şehit yaz Allah'ım. Beni şehit yaz Allah'ım. Allah'ım. 100.000 kere şehit olsam yine bana az Allah'ım. 100.000 kere şehit olsam yine bana az Allah'ım. Yine bana az Allah'ım. Yine bana az Allah'ım. Allah'ım.